Survivor'da yeni haftanın ilk dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da tüm dengeler değişti. Yeni kurallar herkese ama herkesin gözünü korkuttu. Bakın Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da geçtiğimiz haftanın tüm dokunulmazlık oyunlarını net bir şekilde maviler kazandı. Hem de sonuna kadar hak ettiler. Fakat herkes de şunu fark etmiştir. Mavi takım kazanmasına rağmen bazı sinyaller veriyor. Tüm dokunulmazlıkları kazandılar, potaya kimseyi koymadılar ama ona rağmen hepsi neredeyse gırtlak gırtlağa girdi. Ve mavi takım bayağı bir dağılmaya başladı. Zaten son dokunulmazlık oyununda da fark ettiyseniz bunun ikinci turunda ucu ucuna kazandılar. Bu hafta bildiğimiz gibi kırmızı takımdan net bir elenme oldu. Kırmızı takımın en güçlü isimlerinden birisi gittiği için bu kırmızı takıma bayağı can ve sayı tahammülünde bulundu. Yani şu an için kırmızı takım en kötü oyuncularından birisini kaybetti ve bu dokunulmazlık oyunlarının ellerini bayağı bir güçlendirdi. Mavi takıma da baktığımız zaman yaşadıkları bu kavgalar ve yüksek dozajlı birbirlerine girmeleri onları yavaş yavaş parçalamaya başladı. Bu yüzden ben bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını net bir şekilde kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.